Merhaba arkadaşlar. Buyurun. Değerli arkadaşlar, bugün Jandarma Havacılık saflarındaki ilk gününüz. Bugün meslek hayatımızın son kolay günü. Bugün öğrenmeniz gereken en önemli şey tek cümleden ibaret. Havacılıkta kurallar kanla yazılmıştır. %99'luk bir başarı başarısızlık demektir ve bedeli kanla ödenir. Şunun farkında olun uçuşta kabininde, yerde bakımından sorumlu olacağınız hava araçlarının numaralı koltukları ya da başüstü bagajları yok. İsimlerine düzenlenmiş biletleri olmasa da biz biliriz isimlerini. Mehmetleri taşırız. Şu anda 28 koltuğun uygun. Batarya testi yapıyorum. Servis tankı Bir ateş. Oto kontrol devrede. Start devrede yerden ayağımız kesildiğinde artık yolcu ya da yük değil. Namusumuzdur taşıdığımız. Biz bir meydandan bir meydana bütün uçuşlar yapmıyoruz. Havacılıkta başkaları bizim uçtuğumuz kadar zorlu coğrafyalarda uçmuyor, hava araçlarının limitlerini bizim kadar zorlamıyor. Bu yüzden size öğretilecek olan her bilgiyi can kulağıyla Her kuralı özümseyin. Ancak o zaman inilemez denen yerlere iner, yaralı bir silah arkadaşımızı çatışmanın ortasından kurtaramayız. Onları ancak siz hava araçlarımızı faal ve uçuşa elverişli tuttuğunuzda kurtarabiliriz. Bu yüzden uçuş ve bakım faaliyetlerindeyken yapacağınız her iş kusursuz olmak Biz jandarma havacılığının dünyanın en iyi havacılık birliklerinden olması için var gücümüzle çalıştık. Bizden bayrağı devralacak sizler de bizlerden daha iyi olmak için çok çalışacaksınız. Unutmayın, başarı benli bir şey değil, bizli bir şeydir. Aramıza hoş geldiniz.